Şampiyon takımlarla ana lig serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Fenerbahçe Tuzla Spor maçı ile başlayacağız. Fernandinho içeriye doğru bir orta, Perotti dışarı. Diego Perotti. <clears throat> Geliyor Serdar Aziz, bir çalım, Serdar Aziz çok güzel bir gol atıyor Serdar Aziz. Fenerbahçe 1-0 öne geçti. Samatta'dan Fernandinho. Fernandinho kaleci, ikinci pozisyon savunma tekrar aldı. Fernandinho dışarı. İşte Fernandinho vurdu, burada kaleci çıkardı. Devamında tekrar Fernandinho. Üstten Perotti, Samatta çekti. Samatta vurdu dışarı. Güzel paslarla geldi Fenerbahçe. İşte burada şutu üstten dışarı gidiyor Samatta. Kaptık topu. Maç bitiyor. Maçı tek golle kazanıyoruz. Serdar Aziz'in attığı tek golle maçı kazandık. Maçın adamı Serdar Aziz seçildi. <clears throat> Üçüncü sıradayız şu anda. Birinci Galatasaray. İkinci Bandırma Spor. Konya maçını geçtim. 4-0 kazandık. Üçüncü sıradayız hala. Şampiyonlar Ligi'ne 3. haftada Real Madrid ile karşı karşıyayız. Samatta baktı kaleye. Samatta vurdu. Kaleci son anda. Fernandinho baktı içeriye. Bir orta. Luis'in kafası, kaleci. İkinci pozisyon uzaklaştırdılar. Mert Hakan şut. Tekrar kaleci. İnanılmaz bir pozisyon. Luis kafasını vurdu. Savunma. Kaleci uzaklaştırdı. Mert Hakan göz kontrol şutunu çekti. Korner. Kaleci son anda korner. Şey orta. Serdar Aziz son anda uzaklaştırdılar. Şimdi Fernandinho. Fernandinho mükemmel bir gol. Fernandinho attı. 1-0 öne geçiyoruz Fernandinho'nun golüyle.
Pasını aktaramadı. Samat da aldı. Samat da çekti. Samat da bir çalım. Samat da direkt. Tekrar Fernandinho. Fernandinho vuramadı. Uzaklaştırdılar. Nuri. Gibson aldı. Gibson kaleye doğru. Kaleci Courtois. Tekrar aldı. Şut kaleci. Faul. Fernandinho topun başında. Fernandinho geliyor. Fernandinho top direkten döndü. Ve maç bitiyor. Maç bitiyor. İnanılmaz bir maçtı. Maçın adamı Fernandinho seçildi. Şu an birinci sıradayız. Spartak Moskova ile aynı puandayız. Altay maçını geçtim. 1-1 bitti. Antalya maçını geçtim. 3-0 yenildik. Ki zaten yeniliyor zaten boş yere. Şampiyonlar Ligi'ne Spartak Moskova ile devam ediyoruz. Osayi Samuel, Mert Hakan. Joe, Samatta. Samatta çok iyi geçti. Samatta kaleci. Korner. Mesut Özil pas atarak kullandı. Bir korner daha. Mesut Özil. Baktı içeriye. Bir orta. Serdar Aziz. Boşta açtı topu. Gol Serdar Aziz. Durum 1-0. Özil'e gelmedi. Özil. Özil kaleci son anda. İşte Özil burada kaptı topu. Şutunu çekiyor. Savunma. Faul. Kaleye doğru yandan dışarı. Zobin. Ve maç bitiyor. Maçı kazanıyoruz. Ve gruba lider olarak devam ediyoruz. Maçın adamı Mesut Özil seçildi. 10 puanla lideriz. Spartak Moskova ikinci 7 puanla. Üçüncü Real Madrid.
Galatasaray Fenerbahçe derbisiyle devam ediyoruz. Eski takımı olan Galatasaray'a karşı oynayacağız şimdi. Piszczek. Fernandinho kaleci. Korner olsun. Oh be. Görmüyorum ki oğlum. Güneşi çek şuradan bari. Hiçbir şey görmedim ki. İçeriye doğru orta. Garcia attı. Gol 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 Garcia. 1-0. Garcia'nın kafası. Ve durum 1-0 oluyor. Fenerbahçe Galatasaray karşısında 1-0 önde şu anda. Ama hatta çok iyi. Rui, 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 Rui kaleci. Tomkins. Abi alsana topu. Bitir. İşte bu bitti. 1-0 kazandık. Galatasaray karşısında Fenerbahçe 1-0 kazanıyor. Maçın adamı Fernandinho seçildi. Şu an 4. sıradayız 19 puanla. Zaten 4. olmamız nedeniyle geçtiğim maçları yenildik. Yoksa normalde yeneriz yani o maçları. Fatih Karagümrük maçını geçtim. 2-2 bitmiş. Ya Allah Allah abi yen sen yen sen. Bak sen yen. Her maç oynamak istemiyorum bu yüzden. Hemen geçeyim de bitsin lig. Leverkusen Fenerbahçe maçıyla devam ediyoruz. Faul yok. Thiam bir çalım. Thiam'ın şutu yandan dışarı. Mükemmel gol Fernandinho. Fernandinho müthiş bir gol attı. Atacağını tahmin etmedim ama cidden çok güzel bir gol attı. İşte burada orta. Arka direğe sekti. Fernandinho harika bir voleyle golünü atıyor. Hep ekrana tükürdüm. Şik çıkıyor, Gray giriyor. Gibson çok uzaktan denedi şansını, yandan dışarı gidiyor.
Ve maç bitiyor. Maçı tek golle kazanıyoruz. Maçın adamı Fernandinho seçildi. Harika bir golle. 13 puanla birinci sıradayız. 7 puanla ikinci sırada Spartak Moskova. 3. sırada Real Madrid. 6 puanla ve 4. Leverkusen 3 puanla. Real Madrid Spartak Moskova'yı yenmiş 2-1. Ümraniye maçını geçtim. Gene berabere kaldık. Al işte. Ya yürü git ya. Ya yürü git. Cidden yürü git ya. <laughs> Allah'ım ya. Ve son hafta Real Madrid Fenerbahçe maçı başladı. Çağan Atık, Perotti, Çağan Atık. Şut gol! Real Madrid'e golünü atıyor Çağan Atık. Yeni oyuncumuz golü.
From desire.
Modric'e doğru Modric, Modric, kaleci Altay. Ve maç bitiyor. Maçın skorunu 1-0 Çağan'ın attığı golle kazanıyoruz. Ve Real Madrid Şampiyonlar Ligi'ne veda ediyor bu skorla. Maçın adamı Çağan Atık seçildi. Ve biz gruptan lider olarak çıkıyoruz. Spartak Moskova 3-1 yenmiş Leverkusen'i. İkinci olarak çıkıyor. Real Madrid de Avrupa Ligi'ne gidecek. Şampiyonlar Ligi'ne veda ediyor. Leverkusen de tamamen Şampiyonlar Ligi'ne veda ediyor. Bir dahaki maç Hatayspor Fenerbahçe. O da bir sonraki videoda.